Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Katar'dan Suudi Arabistan ve Mısır'a Türkiye çağrısı. Değerli izleyenler, Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Al Thani, Suudi Arabistan ve Mısır'a Türkiye ile yakınlaşmaya çağırdı. Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman El Thani, Körfez Arap ülkeleriyle İran'ın bölgesel gerilimleri yatıştırılacak bir diyalog yöntemi üzerinde anlaşmaya varmaları gerektiğini söyledi. Şeyh Muhammed, Körfez İşbirliği Konseyi'nin İran'la görüşmesi, Körfez İşbirliği Konseyi'nin endişelerini ve İran'ın da endişelerini gidermek için bölgesel bir format üzerinde anlaşması gerekiyor dedi. Şeyh Muhammed ayrıca Katar'ın müttefiki Türkiye'nin Suudi Arabistan ve Mısır'la ilişkileri iyileştirme adımlarını memnuniyetle karşıladı ve iki Arap ülkesini Ankara ile yakınlaşmaya çağırdı. İngiliz haber ajansı Reuters'e yaptığı açıklamada Şeyh Muhammed, bölgenin istikrara ihtiyacı var. Bölgedeki tüm oyuncuların bir araya gelmesi ve tüm bu gerilimlerin yatıştırılmak için diyalog kurulması gerekiyor dedi. Türkiye Dışişleri Bakanı'nın önümüzdeki hafta görüşmeler yapmak üzere Suudi Arabistan'ı ziyaret etmesi bekleniyor. Türkiye ile Mısır arasında yıllar sonra yapılan ilk üst düzey görüşmelerde Libya, Suriye ve Doğu Akdeniz'de güvenlik konuları ele alındı. Şeyh Muhammed, eminim ki tüm bu oyuncular bir araya gelirse bunun bölgesel istikrar üzerinde önemli bir etkisi olacak dedi.